Bu olayda beni olayın kendisinden çok insanların tepki biçimi dikkatimi çekti. Yani sizin tepkiniz kime? Bu olayda konsol oyun haksız bile olsa, gerçekten hatası bile olsa böyle bir tepkiyi kimse kimseye gösteremez, gösterememeli de. Şiddet sadece iletişimin bittiği yerde başlar ama bu olayda zaten iletişim hiç başlamamıştı. Konsol oyun gıcık bir insan olsa da, kötü bir esnaf olsa da bu yaklaşım hiçbir şekilde kabul edilemez. Kendisine biraz baktım videolarına vesaire. Az çok gözlemledim. Tatlı dilli, nazik bir adam izlenimi veriyor dışarıdan. Ama işte bizim toplumda nazik olmak yetmiyor. Sakin kalırsan ezik oluyorsun, bağırırsan karakterli oluyorsun. Video başındaki caps'te Aziz Nesin haklı mı konusu da ayrı bir boyut. Ama o sözü aslında biraz yanlış anlıyoruz bence. Yani Türk halkının yarısı aptaldır derken zekayı değil düşünmeden hareket edenleri kastediyordu. Yani çoğumuz gibi. Bugün herkes 10 saniyelik bir video izleyip yargı dağıtabiliyor. Bu haklı, bu haksız. Ama kimse durup da demiyor ki bir düşün. Acaba arka planda ne olmuş? Nedir bu videonun aslı? Otelci sert konuşmuş, haklı. Konsol oyun sakin kalmış, haksız. Yani çünkü toplum yüksek sesle konuşanı güçlü, saygılı olanı zayıf görüyor. Ama saygı zayıflık değil, aileden gelen karakterin ta kendisidir bence. Asıl mesele kimin haklı olduğu değil, insanların neye alkış tuttuğu olmuş. O yüzden herkes konuşuyor ama kimse gerçekten düşünmüyor ya da düşünemiyor, zekası yetmiyor. Ama unutulmayacak bir şey varsa gürültü geçer, karakter kalır.